Hepinize merhaba arkadaşlar. HOAXER TV kanalına hoş geldiniz. Ben Burak Can Aslan. Bugün sizlerle birlikte Shadow of Mordor oynamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aynı zamanda Twitch'te de yayındayız. Twitch'te dostlar da benimle beraber yayın izliyor. Beraber oynuyoruz. Size bu eğlence katılmak istiyorsanız Twitch'e buyurun bekleriz. Çıkın çıkın gelin. Şimdi artık hedefimizi belirledik. Ne kadar mesafe, ne kadar uzaklık bilemiyoruz ama 300'müş ya, çok uzaklık değil, uzaklık değil, yok ne kadar az. Şuradan bakalım, görevimizi başlatalım Black Hand'e. Hi YouTube, hi YouTube, evet. Başlat görevi. Hı. Bakalım Black Hand'le bir şeyler yapacağız. Bakalım ne yaşayacağız bilemiyoruz ama yaşayacağız bir şeyler.
Hold, brother.
Bekle kardeşim.
It's the Grave Walker. The Black Hand has come. One of his minions was sent here to hunt us down.
Aha. Oyda.
Let me gather my men. The servants of Sauron are foes beyond any of you.
Herhangi birinin olsun, doğru.
Get your people out of Mordor tonight, or you'll all be dead by dawn.
Hepinizden olsun. Bence de. Dinleyin bizi. Dinleyin beni.
There is a hidden tunnel to the Black Gate. Aaron, it's time.
Zamanı geldi.
Goodbye, my friend.
Bye my friend. Goodbye. My lover. You are beautiful. İyiydin sen, iyiydin. Şimdi tek başımıza kaldık bu da Black Hand'le. Galiba. Evet. Bu adamı galiba kendisi değil. Diye düşünüyorum ben öyle düşünüyorum.
So the local war chiefs did nothing to prevent this sacrilege?
Ha bizimkisi la, bizimkisi bu, bizimkisi bu. Bizim geçtiğimiz adam. Herhalde bu bizimkisiydi.
They all perished in battle, my lord. All except me. War Chief Ratbag.
Fortunately, you are still alive.
Allah.
Now, bring me the head of this grave walker.
Grave Walker. Getireyim bakayım.
Claim the head yourself.
Yani.
The ranger from the Black Gate. Where was your bravery when we bled your wife and gutted your son?
O iş öyle değil. Şimdi o konuyu açma.
Deşmeyi aramızda.
Kill him!
Is this your best, Grave Walker?
Sen niye orada? Şu bir.
Step back and learn the art of the kill. Finish him, you useless orc!
Şu sana biraz zarar verebiliriz. Ha, daha üstüne çıkamıyorsun. Doğru, mantıklı. Ben senin üzerine niye çıkmaya çalışıyorum sürekli? Kaç şöyle geriye kaç.
I will teach you what real pain is.
Biraz olsa hasarımızı arttırmaya çalışalım, vereceğim hasarı. Allahu Ekber, fazla vurur bana. Hiç çok vurmadı da.
Back to work, swine!
Bakın gelin kaçarak oynayalım.
The Dark Lord will rule! Now I inflict the pain.
Gel şöyle.
Ranger!
Ranger. Time to die mı? Kime göre neye göre time to die? Baboli. Anlamı şunlar gelsin araya kaynasınlar. Normalleri gelsinler ki normal elfler. Ama uruklar. Sen arada doldurayım şeyimi. Biraz daha hasar verebilecek şekilde. Bitireyim kendini, seni doldur. Time to die Ranger ama senin time to die. Hadi al şunu daha. Bir daha geç.
Is this your best, Grave Walker?
Evet. Senin elinin iyisi bu ne oldu? Lan lan lan. Senin elinden gelen en iyisi bu aslında. Onu olmak lazım.
The dark. Is this your best, Grave Walker?
Al şunu bir daha. Güzel canını bayağı azalttık. O yoklamat dersini bırakıp. Ya ne ara geldin ki? Ne oluyor? Oo, hoş geldin, hoş geldin. Ben ne yapayım? Oyuna dalmışım. Tam büyük boss'la savaşıyorum. Sen meydanımı okumuyorsun diyorsun. Ne diyorsun ben neler oluyor be? Öyle yapma be. Diyorsun be. Kalbimi kırma kalbimi. Kırma o güzel kalbimi. O güzel kalbimi kırma be çocuk adam.
You rose from the grave, but now eternal death.
O tatlım kalbimi kırma be çocuk adam.
I will teach you what real pain is.
Ama
Your time is not now.
asıl your time is not now la. Allah kaç kaç. Hı. İyi can olacak ne bulduk ya. Önemli altın.
Is this your step back and learn the art of killing?
Hadi güle güle sen artık. Hı, tamam.
How does your vengeance taste, Talion? Is not the darkness sweet?
Tabii. Şöyle al şunu. Bunların başları işte abi o adamların hani götürüyorduk adamlara büyük bu şema gibi şeyde. Onların en başı bu işte Black Hand. İstediğimizi aldık, rahatladık, güzel. Tabii biliyorum şaka yaptın ama yanında olabilirim. Oyuna daldık çünkü.
You acted too hastily. There's much we could have learned.
Ne?
He slaughtered my entire family before my very eyes.
Aynen öyle. Sen ne yapardın benim durumumda olsan?
You have done.
Do you speak with the living?
Onu bir söyle.
Or only with the dead?
Sen kimsin?
Who are you?
Sen nereden çıktın?
My name is Lithariel, from the Sea of Nurnen.
Non'un diye birisi çıktı.
My mother said you were here, and here you are.
Ben o zaman kalp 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 diyorum.
Well, Lithariel from the Sea of Nurnen. You should have stayed where you were. There's nothing here but death.
Bence de.
Lady Marwen, Queen of the Shore, wishes an audience with you.
Mordor öyle.
She has seen visions of your misfortune.
Queen who sees visions.
Visions of the return of the great Celebrimbor.
Ne? Bak bu ilgimi çekti.
She wishes to make you an offering.
And what is this offering?
Teklifin neymiş? Sun bakalım.
That is all I know.
Teklif sunacağım diyorsun, tüm ülkem bu kadar diyorsun.
You must gather provisions.
Kaldın ortada ya.
The return to Nurnen is long and treacherous. My camp is close by. It will be my honor to escort you.
Yani benimle gelme diyorsun.
Görev tamamlandı.
We have defeated the Hammer of Sauron, but the Black Hand and the Tower remain.
İsmimizi aldık. Verdik.
And their master.
Ha, Black Hand değilmiş bu. Ulak şimdi ulaşılabilir durumda. Ulak görevi başı. Ulak görevi nerede Ulak? Burada. Buranın dibinde, tamam. Şimdi o zaman şuraya gidelim. Ulak görevine gel. Çünkü bu biraz hızlı oldu sanırsam. Bu birazcık hızlı oldu. O zaman ulak görevini de yapalım arada. Ulak görevini de yapalım. Çünkü bir tık fazla kolay hızlı yaptık bunu. O yüzden şu görevi de açalım. İki görevden yapalım. Ha, yeni bölge açtık. Güzel. Ulak görevini yapıyoruz. Tamam. Birazcık hızlı oldu. Şimdi yeni görevlere geçelim.
The smell of fresh meat always attracts the scavengers.
Aynen öyle.
And they tend to travel in packs. We should leave now.
Bence de şimdi gitmeliyiz.
Queen will be pleased to see you.
Ben seni görmeye çok şaşırdım şahsen. İyi olabilir de.
We are here.
Buradayız. Oo. Bambaşka bir bölgeye geçtik. Haritamız bayağı genişleyecek sanırsam. Bam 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 pıçı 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 bam. Başka bir bölge. Böyle ev olsun ister insan, niye istemesin? Ama istemeken birazcık sıkıntılı.
Lady Marwen, Queen of the Shore.
Döneminden mütevellit. Lan sana ne oldu?
The fallen ranger from the Black Gate. Come closer.
Ölmüşüz ama hala canlıyız. Ölen diyorsun ama abi ben canlı kanlı etle yaşıyorum burada.
Your daughter claims you have something.
Not for you, Talion.
Terliği.
The hour grows late. Very soon, the Dark Lord and his army will march all over Mordor, but a great power can be awakened to prevent it.
Ha, öbürümüzle konuşacak bu.
Is that why I'm here?
Breach into Morgoth's Scar. Take the elven craftwork from the ghouls and find the dwarf.
Cüce çıktı bir de içine, bir de içine cüce girdi ya. Aynen öyle. Bence de ölmüşsün sen.
Stay strong.
Bence de ölmüşsün kadar ölümden bahsediyorsun. Doğru, katılıyorum bu konuya sana. O kadar doğru söylüyorsun ki.
What is your mother's affliction?
No one knows. She worsened after her travels.
Hangi seyahatler? Nereye gitti geldi?
Is there not medicine?
There was, but our camp was overrun.
Ben de düşünmekteyim ama sanki gözü açık gibiydi böyle. Hani ölü gözü açıklığı gibi değil. Normal göz açıklığı gibi geldi bana.
Here to join me on my watch?
I did not want to leave my husband alone. Though, if you want, I can climb up Carchost and call to you from tower to tower.
Stay with me, my heart. We will watch the sunrise.
Yepyeni mekanlar açtık şu anda. Geç burayı.
I need to find the way to Morgoth's Scar. There's a good chance we can pick up the ghoul's trail at that ransacked caravan we passed earlier by the ravine.
Kervan. Aha, burada 3 kişi var. Tamam. Şimdi burada bizim mekanmış. Böyle açacakmış zaten, güzel olmuş. Hop, ne oluyor, herkes felç tabii. Şöyle bir dövdü. Heh. Harita açıldı.
My ancestral doom I must push away with light.
Harita bu tarafa doğru genişletti. Bu ne? Nokta ne? Anlamadım. Ama biz devam edelim dediğim gibi göreve.
How does the Queen know of your past?
Ancient knowledge lays unseen by all but spirits. She can see into both worlds.
Then perhaps she will lead us to what we seek.
So I says to the slave, stop faffing about and give me what I need for my armor. That's all Good for you for slinging your axe in his back. Soon as it turned around.
So many dead Uruks. I must thank the ghouls before I slaughter them.
Ghouls are scavengers.
Yani.
But leave one thing behind.
Öyle idi. Gördüğüm kadarıyla bizim de.
I must locate the ghouls' tracks.
Hey, did you hear?
How can I find?
There's our trail.
Böyle galiba doğru gidiyoruz değil mi? Giden yol bu. Gelen yol değil.
How will we leave?
Kapat şunu.
I could yell for help like a bird.
Hadi hiç uğraşma öyle. Hiçbir şey yokmuş gibi devam edelim. Hiçbir şey olmadı, hiçbir şey olmadı. Kimse ölmedi orada.
Wriggle, little worm!
Sen hayırdır oğlum? Hadi güle güle köyüne git. Sen şöyle devam edelim biz yolumuza. İlerlemeye devam. Bir nevi. Aynen öyle abi diyorlar aralarında. Gel bak sen ne veriyorsun bize? Var mı yeni bilebileceğimiz? Oo, sıfırdan yeniden yepis yeni mekanımız hayırlı uğurlu olsun. En sıfırdan en temizinden yeni ölüm listemiz diyelim buraya. Hayırlı uğurlu olsun. Çünkü yeni mekana geldik ya, her şey sıfırlandı. Bir nevi oyuna yeniden başlıyormuş gibi düşün. Biraz daha güçlü halinde. New Game Plus vardır ya oyunlarda, yeni oyun başlatırsın, hani aynı güçlerle kalırsın ama oyuna baştan başlarsın.
This hollow bleeds with
Bu da o hesap gibi bir şey oldu.
And this must be Morgoth's scar. In the belly of the beast, stealth is my best weapon.
Titreme. Sakin abi. Yetenek ağacını bir açalım mı biz? Ne var verebileceğimiz? Gölge vuruşun ölümcül versiyonu. Bunu yaptık çat. Oo. Bunu alırım abi ben.
Staying high will keep me out of sight.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok, tamam.
Ghouls fear fire as much as light. Those flames might prove useful if we are overwhelmed.
Ses yok, ses yok. Hayda, burada uyanabilirler. Nereye gitmem gerekiyor bilemedim, hayda dedim hayda. Gitmem iyi oldu.
A treasure room. Your heirloom must be here.
Şunu bir al. Tamam. Yeni bilgi edinmek için. Tamam. Hah, geldik, mekanımıza geldik, güzel. Aşağı inmemem gerekiyordu. Ona yakalanmamam gerekiyor. Sonra yakalanma onları dayı.
Made by the Dark Lord himself. It's still covered in my family's blood.
Aa. Bizim elf de bayağı sıkıntı yaşıyor ya. Bizim gibi bir nevi. Aslına bakarsan. Yeni bir elf hikayesine dair bir şeyler öğreneceğimiz duruma geldik. Oley.
We are betrayed. Its power blazes like a beacon and will bring ruin to all Middle-earth.
Aa. Patron kimmiş öğrensinler tabii, o konuda haklısın. Ama onları birazcık sakin bırakmam gerekiyor. Oha, büyük bir vs. Büyük bir tane gibi gördüm ben. Küçük değil.
Gondor! What is that creature?
Saldırma dedi ya ben. Yiyelim bakalım, güzel edelim. Şunu da kullanacağız.
They will keep coming, till only our bones remain.
Hop seni de aldık. Görün lan yaratıcı cücükler. Bak büyüklerini al, büyüklerini öldürdük. Mağaradan kaç, senden kaçalım mağaradan. 2 dakika süremiz var, mağaradan kaç, haydi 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 haydi.
We must escape this darkness.
Lan zıpla işte, çık, ne uğraşıyorsun? Seninle uğraşmak istemiyorum.
Those fires will stop them.
O küçük full ateş. Bir ateş burada. Kaç oldu ateş? 12 oldu. 22 oldu, hadi son 8.
The entrance is nigh, and so is our end if we don't reach it in time.
Ha bu o değilmiş. Zehirlendik bir de, haydi haydi. Şuradan da bir 8 çıkar mı? Son bir tane kaldı ya. Son bir tane ateşe. Son bir tane kaldı. Hadi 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 hadi. Son bir tane ateşe gelirsin değil mi? Son bir tane ateşe gelirsin. Bir tane bir tane bir tane bir tane bir tane. Güzel, tamamladık. Yürü yürü. Neyi bekliyorsun? Yürü. Yürü köpek. Yürü. Tamam. Yan görevi de yaptık. Onu da yaptık. Bunu da yaptık. Güzel. Güzel. Etrafımız çok komple çevrildi. Aha biri geliyor.
Ranger, take cover!
Siper al diyor. Neye bakıyorsun? Neye bakıyorsun? Siper al diyor adam. Neye bakıyorsun mal mal böyle? Geliyor burada bir şey geliyor. Bu neymiş ya? Diye bakma işte, siper al. Ben niye buraya sinir oldum bilmiyorum da. Birazcık geldiler bana. Aha, aradığımız şeyi bulduk, cüceyi.
Care to end your military career inside the belly of a ghoul, eh?
Evet.
I'm Torvin, the Beast Hunter. And I bet 10 pints you just nabbed the treasure I was after.
Now, I am grateful for the assistance, but it does not help your proprietary rights.
Yani. Direkt sana reislik sağlamaz bu.
I just found something a lot more valuable.
<laughs> And what would that be?
My new hunting partner.
What you hunt does not interest me, Master Dwarf.
Even if it leads you to the chisel that belongs to that hammer.
Aha. İşte bu ilgimi çekerdi sanki bir nebze de olsa. Sanki.
Every creature's got its lure.
Evet.
Yours just happens to be very old.
Aynen öyle.
Well, if the thrill of the hunt takes your fancy, camp's not far.
Yani anlamadık işte. Sen niye kaçıyorsun ben de anlayamadım vallahi yani, ne söyleyeyim.
Find the dwarf.
Find the dwarf. İşte dwarf.
What of your vision?
Şimdi öncelikle ben BSC'ye basıyorum. Öncelikle bir silahlar ve ürünlere bakıyor. Dur dur, terminalleri yükseltmeye geliyoruz. Evde satın alacak param var mı? Var. Sana da bir ekstra yer açıyorum. Ondan sonra ürünler diyorum. Yaya geliyorum. Ekstra yerimizi açıyoruz. Ekstra yerimize koyacağımızı hazırlıyoruz. Ürün açıldı. Sen ne veriyorsun? Sen kaçsın? 8 13. Canavar sürmüyoruz ki biz. Hiç canavarla gezmedim bu arada abi. Can kazanma şansını istedim. Yayını bir 10 dakikaya, 5-10 dakikaya kapatırım gibi, yani 3-5 dakikaya kapatırım gibi diyeyim daha doğrusu. 3-5 dakikaya kapanır yayın. Kapatırım birazdan.
I used all that he had taught me and forged the three in secret. Water, air, and fire.
Ha. Şimdi bu görevi bitirdik. Şimdi videoyu böyle sonlandıralım. Sonra yayını kapatalım bence ya. Öyle yapalım. Bugün de öyle olsun. Peki bir tane dur. Yükseltme puanım var mı? Var. Mı? Yok. Olsa seni açabilirim. Seni açabilirim. Tamam. Ama ne yapacağız? Açmayacağız. Videonun sonuna geleceğiz. Teşekkür ederim için videoyu. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenebilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Farklı oyunlar, farklı videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.